Ters trigonometrik fonksiyonlar ile ilgili güzel bir soru hazırladım. Arc tanjant eksi kök 3 bölü arc kotanjant kök 3 artı arc tanjant 1'in eşitliğine bakalım. Şimdi bu fonksiyonların her birini ayrı ayrı isimlendirelim. Arc tanjant eksi kök 3 ifadesine x diyelim. Arc kotanjant kök 3 değerine y diyelim. Benzer şekilde arc tanjant 1 için z kullanalım. Şimdi tanjant x eşittir eksi kök 3 olur. Tanjant nerede? Eksi kök 3'tür. Tanjant 120 derecede eksi kök 3 olur. Dolayısıyla x eşittir eksi pi bölü 3 yazabilirim. Veya x eşittir eksi 60 derecede yazabiliriz. Buradan kotanjant y eşittir kök 3 yazabilirim. Kotanjant nerede? Kök 3'tür. Y eşittir 30 derecedir. Dolayısıyla biz buraya pi bölü 6 yazabiliriz. Veya y eşittir 30 derece yazabilirim. Son olarak tanjant z eşittir 1 ifadesinden. Tanjant nerede 1'dir? Tanjant 45 derecede 1'dir. Öyleyse z için pi bölü 4 veya z için 45 derece yazabiliriz. Radyan cinsinden veya derece cinsinden bütün bu verilerimizi şimdi soru yerine yazarak kullanabilirim. İstersek radyan cinsinden yazabiliriz, istersek derece cinsinden, değişen bir şey olmaz. Şimdi arc tanjant eksi kök 3'ün değeri derece cinsinden bulalım bu problemimizi. Eksi 60 yazalım. Eksi 60 bölü arc kotanjant kök 3 ifademizin değeri 30. Arc tanjant 1 ifademizin değeri 45. Eksi 60 bölü 75 olur. Her tarafı 15'e bölelim. Eksi 4 bölü 5 sorumuz için doğru cevaptır.